Selamlar, sevgiler. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz canlarım. Bugün ıspanağım vardı. Biraz ıspanaklı şey yapacağım. Börek tarzında bir gözleme gibi yapacağım. Onun için hamurumu yoğuracağım. 6 bardak un koydum. Bir yemek kaşığı tuz. Ne kadar su gidecek bilmiyorum. Şimdi 3 bardağa yakında su kullandım. Tam 3 bardak olmadı ama 2,5'tan biraz fazla. Yağımı eritiyorum. Şeye vazgeçtim gözleme yapmaktan. Canlarım şey yapacağım. Irgat böreği yapacağım. Onun için ıspanağı bir dedim değişiklik olsun bu sefer. Irgat böreği yapacağım. Onun için 2 tane ıspanağımın içine yumurta kıracağım. İyice yıkadım, temizledim. Önce temizledim, sonra suda bastırdım. İyice canını çıkardım, yıkadım. Doğradım. Şimdi içine 2 tane yumurta kıracağım. Biraz da zeytinyağı koyalım. Az daha ayçiçek yağı koyacağım, çok az. İsteyen yumurtasız da yapabilir. İsteyen ben 2 yumurta kıracağım. İsteyen daha fazla kırabilir. İsteyen hiç kırmayabilir. O tamamen damak tadıyla alakalı. Tereyağı da mis gibi koktu. Şöyle 2 yumurtam var. Yumurta ayrı bir lezzet veriyor buna. <clears throat> Buna ırgat böreği deniyor. Bir de başka bir adı vardı da unuttum, aklıma gelmiyor. Adı bunun ırgat böreği diye geçiyor da. Ispanağıma şöyle biraz tuz atacağım. Ispanak çok tuz götürmez. O yüzden tuzunu çok atmayacağım.
Şöyle bir kaşık pul biber, bir çay kaşığı. Şöyle yarım çay kaşığı karabiber. Pişirdiğim yumurtayı da dökeceğim üzerine. Güzelce karıştıralım. İyice ıspanakla yumurtalar birbirine karışsın. Ispanağımın kök kısmını özellikle çok ince doğradım. Yoksa bu tür böreklerde içi pişmiyor. Fırınlanmış böreklerde pişiyor da. Hamurlarımı açmaya başlayacağım. Birkaç tane açayım. Biriktireyim, üst üste konacağı için bu. Şimdi ilk hamurumu koyuyorum. İlk hamurum pişti. Şöyle <clears throat> tersini çevireceğim. Şimdi bu kısmını, altını biraz kısacağım. Bu kısmında bu tarafına ıspanağı koyacağım. Yeteri kadar ıspanağı koyacağım. Çok kenarlarına kadar getirmeyin. Hamurumuzu kapatacağız. Tava büyük olduğu için bir tarafı pişiyor, bir tarafı şey yapıyor. O yüzden çeviriyorum.
Altını çok açmayın. İyice pişsin arkası. Şöyle çevire çevire. Tava büyük olduğu için her tarafını tam şey pişirmiyor, orantılı pişirmiyor. Şimdi diğer tarafını çeviriyoruz. Şimdi bu tarafına ıspanak koyacağım. Burada şu anda 2 tane gözleme var gibi düşünün. Tekrar hamurumu kapattım üstüne. Ben bol yağ koyduğum için ıspanağıma yağlamıyorum hamurları çevirdikten sonra. Biraz çok az açtım altını. Burada pişmiş. Şimdi tekrar ıspanak koyacağım. Her çevirdiğimde ıspanak koyuyorum. Ispanak koyup üstüne açtığım hamuru koyuyorum üstüne. Evet, kapatıyorum. Bu bizim dördüncü yufkamızdı. İstenilen kalınlıkta da yapabilirsiniz. 5, 6, 7. Ben 5 yapacağım. 7, 8, 9. Büyük şeyde yaparlar. Yaparlarmış önceden. Büyük büyük bakır tepsilerde. Bunun şeyi oymuş aslında orijinal. Orijinal bakır tepsi. Bakır tepside yaparlarmış büyük. Onda 9-10 kat yaparlarmış. Ben tava küçük ya benim. 5 kat yapacağım ben. Bu 5. katım. 5 gözlemeyi yapmış olduk yani. 5 tane gözleme birden yapmış olduk. Şöyle servis tabağımın üzerine peçete koyacağım. Şöyle koyalım. Ocağımı kapattım. Çok güzel pişti. O kadar güzel oldu ki. Benim için 5 kat ideal. İdeal oldu. Siz isterseniz 6 kat, 7 kat, 8 kat istediğiniz kadar katlarını yapabilirsiniz. Üzerine tereyağı süreceğim.
Çayla kahvaltıda, öğleden sonra istediğiniz zaman, ne zaman isterseniz yapar yersiniz. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Böyle bir şey yapayım dedim. Böyle bir börek yapayım dedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Canlarım, beğendiyseniz kanalıma abone olmak isterseniz yorum yapabilirsiniz. Beğeni yapabilirsiniz. O kadar güzel olmuş ki bakar mısınız? Sıcak daha katlarına, her katında, her katı ıspanak olan böyle güzel bir börek oldu. Canlarım, beni izlemeye devam edin. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.